Hepinize merhabalar. Yine ben bir mağaza turundayım. Biliyorsunuz indirimler yavaş yavaş artık başlıyor. Ve şu anda da H and M'de bugün başladı. Dün online'da başladı. Ben de hemen ilk günden geldim yine her zamanki gibi. Çok az bir parçada indirim var gözüküyor ama ben bulabildiğim ve beğendiğim hemen hemen her şeyi paylaşacağım. Ama şöyle genel baktığımda fiyatlar daha uygun gibi diğer markalara göre. Öyle bugünkü kombinimi de tabii ki paylaşmadan etmeyeyim. Şöyle çok tatlı, çok sevdiğim bir kürküm var. Ee, kısa boy. Bunu geçen sezon değil, ondan önceki sezon hatta Bershka'dan almıştım. Çok severek giyiyorum. İçimde şöyle çok basic bir kazak var. Genelde böyle çekim yapacağım zaman daha rahat şeyler giyiyorum. Yüksek belli de şöyle çok kalın pantolon gibi bir taytım var. Bunu Zara'dan almıştım ama bu eski sezon bendeki. Bildiğim kadarıyla da, e, yeni sezonda da var. Bulursam kodunu yine videoya eklerim. Altına da yağmur çizmelerimi giydim. Evet, şimdi konumuza dönüp <laughs> H and M'in indirimine şöyle bakacağız. Çok güzel bir tane oversize, oldukça geniş örgülü falan böyle bir kazak buldum. Bunu çok beğendim açıkçası. Bakayım ne kadara düşmüş. Şu anda yüz otuz, <laughs> kodunu önce vereyim çünkü bunlar biliyorsunuz kitapçık gibi. Şöyle hani indirim çok yok ama normal diğer markalara göre bence zaten bu kazak için gayet uygun bir fiyat. Bakmak isterseniz şu an Zorlu'dayım. Bu geniş örgülü kazan geçen sene ben çok koyu kahvesini almıştım. Bu sezon da böyle çok güzel bir hardal rengi var. E, ve çok şık duruyor gerçekten böyle gömleklerle falan. Bu da şu anda indirimde. Şöyle fiyatını veriyorum. Gerçekten güzel bir parça. Denim gömlek ve montlar da indirime girmiş ama şu denim gömleğin hem rengini çok beğendim hem de o kadar kalın ki aslında bir mont gibi bile düşünebilirsiniz. Bayağı oversize ve güzel bir parça. Şöyle iri cepleri falan bayağı güzel duruyor. Böyle. Yani çok bir indirim olmamış ama bildiğiniz bayağı mont gibi bir kalınlıkta. Şöyle kodunu paylaşacağım. Denim montlar da şu anda indirimde. Onun da hemen şöyle fiyatını veriyorum ve bence çok güzel bir rakamı var şu anda. Aa, bir de şöyle çok tatlı bir parka buldum. Bu da yüz doksan dokuz liraya düşmüş. Şöyle önce bir kodunu göstereyim. Aa, çok iyi. İçine de hemen bakalım. İçi sanki tamamen peluş gibi. Aa, çok çok iyi. İçi tamamen şöyle suni kürklü. Rengi falan çok güzel. Ee, kapşonunda da hatta kürkü var. Bir dakika. Ay, çok güzel. Böyle peluş falan. Çok hoşuma gitti. Bu, e, lastik bölümünde böyle yazılı olan braları çok seviyorum. Spor bralarını. Gerçekten bunu da çok çok beğendim. Yani çok bir indirim yok ama bence zaten normal bir fiyatı da gayet iyiymiş indirimden önceki hali.
Şöyle göstereyim, hani mesela kısa crop parçalar giyiyorsanız alttan bu tarz böyle, e, lastikleri gözükünce bence çok tarz ve cool gözüküyor. Bakmak isterseniz bunu da böyle paylaştım. Bu arada kumaşı penye. Öyle yine böyle spor, e, atletleri uzun var. Onlarda indirim var şu anda. Şu an bunlar, bu daha ince. Tabii bildiğiniz tam böyle spor yaparken giymelik bir atlet. Ben böyle kodunu paylaşacağım. Bunun fiyatı şu anda elli dokuz lira. Heh, şöyle göstereyim. Varmış bunun da kodu. Bu arada ben size Zorlu A V M'deki <laughs> H and M'e geldiğimi söyledim mi bilmiyorum. Oradayım. Ee, ilk o kırmızıyı da şeyde Özdilek'te çekmiştim ama burada da aynılarını bulabilirsiniz. Sezonda rengini çok beğendiğim bu kahve, sütlü kahve, e, deri pantolonlar da şu anda indirimde yüz on dokuz lira olmuş. Kodu da bu. Çok güzel bir rengi var bence. Şunu beğendim. Gerçekten çok güzel. Mont gibi. İçi astarlı böyle kapitone şeklinde. Dışı da gerçekten çok güzel. Bunun şu anda fiyatı yüz yetmiş dokuz lira. Bence çok çok güzel. Ve bedenleriyle Özdilek'teki A V M'de var. Buradan da Zorlu'ya <laughs> geçeceğim. Hemen yanındakini de çekeyim. Şöyle çok ince, biraz blazer havasında böyle bir, e, kaban var. Kapşonlu zannettim. Yakası o kadar geniş ki. Bu da şu anda iki yüz elli dokuz lira. Şöyle göstereyim. Yine böyle oduncu gömlek gibi olanlar var. Bunun içinde astar yok. Bu bayağı gömlek şeklinde. Şöyle paylaşayım. Bence fiyatı gayet uygun. Yani şu döneme göre uygun. Hemen üstüme geçirdim tabii ki. Gerçekten ama bence çok çok iyi. Hani böyle bir mont gibi falan düşünmeyin ama oldukça da kalın. Hani böyle içine bir denim bir mont falan giyerek, hani kalın bir kazak giyiyorsanız mesela kurtarıcı bir parça. Ben renklerini aşırı beğendim. Böyle de boyunu görün istedim. Bu small beden. Yanlardan da şöyle cepleri de var. Gerçekten güzel bir parça. Burada bir de çok güzel şöyle incecik blazer, şey, blazerların falan içine giymelik şöyle balıkçılar buldum. Gerçekten çok güzel ve fiyatı şu an bayağı iyi. doksan liraya düşmüş. Bence kalitesi falan çok çok iyi. İnce balıkçı kazakların bir de şöyle hırkası da var. Ee, sesim gitti. <laughs> Neredeyse bayağı yüzde elli bir indirim olmuş bunda. Şöyle kodunu paylaşayım. İçi şöyle hafif kırçıllı gibi. Böyle bisiklet yaka bir hırka. Ay, umarım kamerada güzel çıkıyordur. Çünkü çok tatlı bir hardal rengi yün bir, e, kazak göstereceğim. Tüylü, biraz kaşındıracak gibi duruyor. Yün olduğu için tabii fiyatı biraz daha yüksek ama bence çok güzel bir rengi var. Hani böyle kışın biraz renk istiyorsanız alınabilir. Mesela içine mavi bir gömlekle falan giyebilirsiniz ve çok çok kalın, çok güzel bir kazak.
Aslında bedenimi bulabilseydim bunu beğendim açıkçası. Şu an large beden deniyorum. Biraz oversize bir kalıp. Ama böyle daha kaban tarzında astarsız e, güzel bir parça bence. Şöyle dokusunu göstereyim. Ay dediğim gibi bu large maalesef. Bu triko elbiseden çok emin değilim indirime girdi mi. Bence bir koduyla aratın. Çünkü indirimliler bölümünde karışmadıysa güzel bir parça aslında. Böyle polo yakalı falan. Böyle merserize. Şöyle rengi falan çok güzel. Bir de şöyle kahverengi jarse bir kumaştan elbise var. Ee, şeyi parlaklığı falan çok hoşuma gitti. Böyle göstereyim. Mesela fitilli böyle likralı bir tulum da göstereceğim. Biraz boyu kısa gibi ama, e, yani böyle sanki daha kısa biker tight'lara benziyor. Tulum şeklinde. Bunu sezonda beğenmiştim aslında. Böyle oversize bir kazakla veya denim bir, e, montun içerisinde falan giyilebilir. Bence güzel ya da böyle oduncu gömleklerin içinde falan çok güzel olur. Bir de şöyle kaz ayağı desenli böyle jean kadar kalın likralı toparlayıcı bir tayt göstereceğim. Bu da şu anda indirimde. Kodunu vereceğim ama galiba bu da doksan dokuz lira. Şey kumaşı çok iyi. Bu kazaklar da genelde böyle yetmiş dokuz seksen dokuz lira. Şunun yünü o kadar yumuşak ki böyle hani bayağı, e, yumuşacık bir şey. Fiyatı şu anda seksen lira. Şöyle kodunu göstereyim. Böyle kolları biraz böyle balon olarak geliyor. Rengi falan çok güzel ve dediğim gibi inanılmaz <laughs> yumuşak. Ay hoşuma gitti. Açık gri olanı bir de böyle antrasit koyu böyle bir rengi de var. Bu da güzelmiş. Ay bu ne kadar yumuşak ya. Ben niye bunu taktım böyle? Gidiyorum geliyorum bu kazağı mıncıklıyorum. Şu piti kareli, e, böyle göğüsleri balenli ama içerisinde şey yok. Destek falan yok. Böyle çok güzel bir crop var. Bunda kırk altı liraya düşmüş. Güzel bir parça bence. Yaz, yazın veya böyle siyah jeanlerin falan üzerinde giyebilirsiniz. Kumaşı falan çok tatlı. Bir de bunu da yılbaşı şeyinden önce daha yeni sezonda çekmiştim. İçine böyle ışıltılı bir bra giyerek mesela şöyle şifon bir parçayı kullanabilirsiniz. O da indirime girmiş şu anda yetmiş lira. Şöyle puantiyeli. Biraz sarı gibi çıkıyor rengi ama bunun da rengi çok güzel bir hardal rengi. Şöyle bir yün balıkçı. Onun da hemen kodunu paylaşıyorum. Fiyatı yüz yirmi dokuz lira. Gerçekten çok yumuşacık ve güzel bir parça. Düz kesim geliyor böyle. İki yanında da yırtmacı var. Eşofman altları da gerçekten çok güzel bir rakama inmiş. Böyle içleri polar, şardonlu olanlardan gerçekten çok güzel. Bunun da rengi çok güzel. Bir dönem böyle bir dolfinlerin, e, serisini yapmıştı H and M. Onlardan bir parça.
Bir tek şu kırık beyaz böyle e, oldukça geniş white lace denilen modellerden e, söyleyemedim de. Neyse siz anladınız derdimi. Şöyle göstereyim. Bir bunu beğendim. Bir tek bunu. Şöyle eğer beyaz jeanleri falan kışın giymeyi seviyorsanız benim gibi buna bakabilirsiniz. Jean bölümünde de indirim var ama jeanlerin renkleri o kadar kötü ki kesimleri falan böyle ilk jean, hani tarihi ilk jean olarak geçenlerden diyebilirim. O kadar kötü ki taşlamalar falan hiç yok. Ay çok kötü. Ay bayağı kötü bunlar. O yüzden hiç burayı çekmeyeceğim ama altmış liraya böyle skinny falan jeanleri bulabilirsiniz. Bir de böyle yumuşacık böyle sarıya dönük bir kazak da var. O da şu anda yüz dokuz liraya düşmüş. İnanılmaz yumuşak, <laughs> çok güzel ve oldukça bol kesim diyeceğim. Bu large'mış zaten ama yok, kesimi zaten öyle. Bu arkadakini daha çok beğendim ama. Ay yırtıyordum neredeyse. Ay bunu daha çok beğendim. Bunun rengi falan daha güzel. Şunun kodunu paylaşayım bakalım indirimde mi? Evet, bu da indirimde. Ay bence bu daha güzel. Çok güzel, yumuş yumuş. Renkli denim montları falan seviyorsanız şunu da göstereyim. Gerçekten denim montlar çok güzel bir rakama düşmüş. Şöyle crop bir parça ama şöyle göstereyim. Çok güzel bir hardal rengi var. Belki uzun zamandır kadife bir ceket arıyorsunuzdur da benim videomda bulursunuz. Şöyle vatkalı bir de, e, kadife ceket göstereceğim. Şöyle crop tek düğmeli. Fiyatı yüz dokuz liraya düşmüş. Ararsanız H and M'de burada. Burada da baskılı oversize şeyler var. Mesela şu e, sweatshirt elbise şeklinde çok uzun. E, fiyatı şu anda yetmiş lira. Ama e, çok ince aslında. Hani tam mevsimlik böyle yağmur çizmeleriyle falan giyilebilir. Mesela kolları da daha balon kesim gibi yapmışlar. Bir de burada mesela bu da small. Bunun baskısını çok beğendim. Oversize bir kalıp böyle bir sweatshirt. Bu da şu anda yüz on dokuz lira. Ama kodunu kapatmışlar. Bir dakika şöyle göstereyim. Önünü de şöyle paylaşayım. Önünde sadece şu kesiminde bir e, yazı karakteri var. Gayet güzel bence. Çok sevimli. Yani bunların pek baskısını falan modelini çok beğenmedim ama fiyatı bence elli liraya gayet iyi. Hani kısa sweatshirtler istiyorsanız en azından bu fiyat aralığında görün diye bunu da paylaşayım. Bir tane daha böyle yine spor için bir atlet göstereceğim. İçi böyle polar şardonlulardan. Kodunu vereceğim. Bunlar da elli dokuz liraya düşmüş. Ama etikette maalesef indirimli şeyini göremedim. Böyle kol altları bayağı açık, hani spor veya yürüyüş falan yaparken giymek isterseniz buraların üzerine falan giyilebilir. Bence rengi ve kalitesi gayet güzel.
Aslında şu eşofmanın kalıbını çok beğendim. Bir pantolon gibi böyle belden e, lastikli ve böyle palazzo pantolon gibi geniş kesim geliyor. Ama bedenlerini maalesef bulamadım. Şu anda yüz dokuz lira. Ve asıl şurada çok beğendiğim bir pantolon göstereceğim. Keten mesela, bunu yaza falan yatırım yapmak için alabilirsiniz. Çok güzel böyle, e, bir pantolon. Çok çok iyiymiş bu. Şöyle göstereyim. Bunlar da yazlık bir pantolon. Oldukça ince ama içinizi gösterecek kadar ince değil. Bence bunları şimdi almakta fayda var. Çünkü seneye bunlar bu rakama bulmak çok zor. Gerçekten rengi ve dokusu, kumaşının kalitesi çok güzel. Şöyle bir tane aslında kışlık bir bej renk pantolon göstereceğim. Bunun da kalıbı çok güzel. Rengi ve ka-, e, kumaş kalitesi çok iyi. Onu da hemen şöyle paylaşayım kodunu. Bakalım indirimli fiyatı, yani şu anda indirim fiyatı yok ama bunlar hep doksan dokuz lira. Mağazadaki indirim dedikleri bölüm şu üç raf, <laughs> üç beş raftan ibaret. Daha çok böyle yazlık ürünler de var. Biraz yazlıkları da paylaşayım diyorum. Gerçekten çok az parçada indirim var. Neyse, burada bir tane de şöyle bir sweatshirt elbise gibi bir şey buldum. <laughs> Şöyle o da doksan liraya düşmüş. Bir de şöyle ama polyester bir kumaş maalesef yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Şöyle göstereceğim. Bir, e, gömlek elbise göstereceğim. Belinden şöyle kendinden kemeri var. Hani buna belki siz kahve bir kemerle falan tamamlarsanız bence hoş durur ama dediğim gibi kumaşı bayağı yüzde yüz polyester. Bir tane de şöyle bir elbise göstereceğim. Bu da yine maalesef polyester kumaş ama model olarak bence güzel bir parça. Şöyle kemerli. Bu da şu anda yüz yetmiş dokuz liraya düşmüş. Bu da etekleri ve kolları böyle püsküllü, bayağı kilim gibi. Ee, çok kalın değilmiş aslında, o kadar abarttım ama, e, böyle bir düz elbise isterseniz böyle bir parça var. Bunun aynı zamanda siyahı da var. Onu da çekeyim. Şöyle siyah rengi de var. Bir de şurada böyle havlu kumaştan çok tatlış bir elbise var. Polo yakalı. Hani böyle genelde sahile falan giderken çok tatlı oluyor bu tarz elbiseler ama bence iki yüz liraya pahalı ama rengi falan çok güzel. Ee, şu bir de yazın beğendiğim böyle saten. Gerçekten bunun rengi ve kumaşı çok iyi. Modal kumaşlara çok benziyor. Şöyle göstereyim. Boyundan bağlı. Ops, bir dakika. <laughs> Dolandı. Arkasını da göstereceğim. Ay.
Bayağı burada mücadele veriyorum. Arkası da sırtı böyle belinize kadar açık, boyundan bağlı dediğim gibi. Böyle bir elbise var. yüz on dokuz liraya düşmüş. Ama rengi falan inanılmaz güzel. Hani yaza yatırayım derseniz bir bakın. Ay benim e, geçen sene aldığım siyah elbisenin beyazı şu anda indirimde. Yakası böyle fırfırlı. Şöyle volanlı. Onun da böyle hemen fiyatını paylaşayım. Bakalım burada başka neler var. Ha, mesela şu da fena değilmiş. Bir dakika. Yine bir polo yakalı bir elbise buldum. Beyaz. Bunun da fiyatını şöyle paylaşayım. Bir dakika. Kodu nerede? Bir de böyle sweatshirt kalınlığında, oldukça kalın aslında bir şort göstereceğim. Mesela evde giyebilirsiniz, yürüyüş için falan da güzel olur. yüz otuz dokuz liraymış fiyatı. Bir de onun havlu olanı var. O daha ince ama bu çok güzelmiş bence. Bunu evde giymek için alınabilir. Şöyle göstereyim fiyatını. Bu da kodu. Şu önü arkası ve kesim, e, şeyi beğendim, satın elbiseyi beğendim. Altındaki şu fırfırını çok beğenmedim ama rengi ve kumaşı falan bayağı iyi. Bu da şu anda yüz otuz dokuz liraya düşmüş. Şöyle kodunu hemen paylaşayım. Bir de şöyle keten rengini çok beğendim. Kısa croplar var mesela. Daha bra şeklinde böyle fiyonk gibi. Bunlar da indirimde, daha çok aslında yazlık ürünleri indirime çıkartmışlar. Klasik kesim böyle pantolonları, kumaş pantolonları kullanıyorsanız mesela şunun kalıbı da çok iyi. Lacivert bir renk ve, e, gerçekten çok güzel bir rakım var. Kumaşı gerçekten çok iyi. Hani böyle polyester falan bir kumaş değil. Bileklere doğru daralıyor biraz. Böyle. Rengini çok beğendim. Bir de keten şort var. Onu da paylaşayım. Kodu bu ama fiyatı heh, yüz yirmi dokuz lira. Rengi çok güzel bir somon rengi. Yandan cepli böyle. Tiril tiril. Artık yaza yatırım yapacağız. Çünkü kışlık neredeyse hiçbir şeyde indirim yok. Ev dekorasyonu bölümünde de yalandan bir indirim <laughs> olmuş ama ben yine paylaşacağım. Mesela böyle raflarda falan kullanmak için şu sepetler çok iyi. Şu anda yüz liraya düşmüş. Siyah rengi var mağazada. Ee, bu da herhalde <laughs> bir posta kutusu niyetine. Bunun da fiyatı yüz yetmiş liraya düşmüş. Şöyle içine mum falan koyup böyle şömine havası yaratabilirsiniz evde. Bir de şöyle camekan mumluklar var. Bunların da fiyatı doksan liraya düşmüş. Bu saksı da doksan lira şu anda.
Bakalım bunlar da düşmüş. Bunlar da yüz lira. Böyle. Ha, mesela Amerikan servislerinde adedi galiba. Evet, otuz liraya da Amerikan servisleri var. Şöyle hasırdan. Şimdi ben çıkıyorum mağazadan çünkü gösterecek çok fazla bir şey yok. Neredeyse her şeyi gösterdim diyebilirim. Böyle yazlık ürünleri indirime sokmuş. Çok az böyle kışlık parçada bir indirim var. Ev dekorasyonu zaten o gösterdiğim üç parçadan ibaret ama hani olur da belki de yine de ihtiyacınız vardır. Ee, sezonda beğenmişsinizdir falan diye. Yine de sizinle paylaşmak istedim. Ee, işinize yarar mı bilmiyorum ama gerçekten çok kısa ve içime hiç sinmeyen bir indirim oldu. Artık yılbaşından sonra daha gerçekçi indirimler olur. O zaman yeniden revize ederiz videoları. Hiç merak etmeyin. Ve siz yine de emeğimin <laughs> karşılığı olarak videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşçakalın.